Şimdi şu baştan suali bir okuyayım da sonra şimdi suali. Nerede sual? Sen okuyacağız en başta. Sual oku kardeş.
Bismillahirrahmanirrahim. Yef'alullahu ma yeşâ'u ve yahkumu ma yurid. Sual. Azım esma-i ilahiyeden olan Rahim ve Hakim ve Vedud'un iktiza ettikleri şefkat perverane terbiye ve maslahatkârane tedbir ve muhabbetlerine taltif nasıl ve ne suretle müthiş ve muvahiş olan mevt ve adem ile, zeval ve firak ile, musibet ve meşakkat ile tevfik edilebilir?
Kardeşler şimdi, şimdi mesela Cenab-ı Hakk'ın isimleri var ya, Allah nedir? Rahim'dir değil mi? Rahman Rahim'dir. Sonra Hakim'dir, Vedud'dur yani. E bu isimler diyor ki şimdi, e madem Allah böyledir, bunlar Allah'ın büyük isimlerindendir. Peki diyor alemde bak böyle zeval, fırak var, musibetler var, ölümler var, her şey böyle fenaya gidiyor, musibetler var, belalar var. Vesaire vesaire var diyor. E bunlar nasıl Cenab-ı Hakk'ın bu isimlerle böyle münasip olur diyor yani. Nasıl muvafık olur bu isimlere? Anlaşılıyor mu? Çok dehşetli bir sual. Şimdi siz Ispartalıların aklınıza gelmiş olabilir. Bak bu felsefenin, bak bu felsefenin asırlarca medar bahsi olmuş kardeşlerim. Tılsım kainat. Binlerce felsefeci burada söz söylemişler. Binlerce felsefeci. Şimdi <clears throat> bir de şu var. <clears throat> Ben her yerde bunu misal veriyorum. Yani Üstadım Salih'in şeyi için. Rahmetli Zübeyir abi kırk dokuzda Afyon'da hapisten çıkınca bir yere gitmemiş, şeyde kalmış Afyon'da. En için böyle. Zübeyir Üstad hapiste o zamanlar. Bazen de böyle Nurettin Topçu varmış bu Şarkı mı ne? Orada lisede okuyormuş Afyon'da. Hatta bu Süleyman Demirel'de okuyormuş. Düşünün koskoca Isparta'nın lisesi yok. kırk sekizde. Isparta'nın, Isparta söyleyin, Burdur, Antalya, Uşak, onlar şeyde okuyorlar, söyleyin. Afyon'da okuyorlar. Lise yok lise. Şimdi her kazada kaç lise var? Hı, bak burada üniversite kurulmuş şimdi. Ha köylere kadar. Peki buralarda ne okutuluyor? Bak dikkat edin. Kainat fenleri. Hep batı ilimler. Öyleyse öyle bir zamanda bir ders lazım ki bakınız. Hep felsefe okutuluyor. Hep mektep lisesine geçti nesiller. Öyleyse o fenlerin diliyle Allah'ı bildirecek.
Din hakikatlerini ispat, izah edecek ders lazım. İşte sarı böyle. Bunun için elhamdülillah yani. Bir de mektepteki aynı okuduğu dersin şeyin cevabını Risale-i Nur'da buluyor. Şimdi bak, şu mesele şimdi bak bunu. Bak bir daha okuyun kardeş. Bak bir ne diyor?
Sual: Eazım-ı esma ilahiyeden olan
Allah'ın büyük isimlerinden olan
Rahim ve Hakim ve Vedud'un iktiza ettikleri şefkat perverane terbiye ve maslahatkârane tedbir ve muhabbetlerane taltif nasıl ve ne suretle müthiş ve muvahhiş olan mevt ve adem ile, zeval ve firak ile, musibet ve meşakkat ile tevfik edilebilir? Haydi insan saadet-i ebediye gittiği için mevt yolunda geçtiğini hoş görelim. Fakat bu nazik ve nazenin ve zihayat olan eşcar ve nebatat envaları ve çiçekleri ve vücuda layık ve hayata aşık ve bekaya müştak olan hayvanat taifelerini mütemadiyen hiçbirini bırakmayarak ifnalarında ve gayet süratle onlara göz açtırmayarak idamlarında ve onlara nefes aldırmayarak meşakkatle çalıştırmalarında ve hiçbirini rahatta bırakmayarak musibetlerle tağyirlerinde ve hiçbirini müstesna etmeyerek öldürmelerinde ve hiçbirini durmayarak zevallerinde ve hiçbiri memnun olmayarak firaklarında hangi şefkat ve merhamet var, hangi hikmet ve maslahat bulunur, hangi lütuf ve merhamet yerleşebilir? El cevap.
yani şimdi kısaca yani ben böyle şey olduğu için bu mesele bunu biraz da takip edersin yani. Hadi insan diyor ölümle, ölüm acı gerçi ama ebedi saat hayata gidiyor. Bak bu nazik çiçekler, bu diyor kelebek hayvancıklar, bunun hayata aşık, müştak. Bunların ölümleri, meşakkatli şeyleri. Peki bunlar da ne hikmetle şey var? Biraz bu yani. Mesela bazen bakın bahar mevsiminde badem ağaçları çiçek açmış, o kadar güzel ki Allah Allah. Bir hafta sonra dökülmüş. Ya keşke bin yıl böyle şey yeşilseydi böyle. Hep böyle öyle diyor. Şimdi bu işte bunları soruyor, soruyor yani. Bunlarda ne hikmet, ne mana var diyor. Bu tılsım kainat. Bunu işte elhamdülillah Kur'an'ın feyziyle Üstad da bunu halletmiş. Bu Risale-i bu noktayı nazardan elhamdülillah diyor. Tılsım kainatı keşfetmiş diyor. Şu onun için üçüncü şey ondan oku. Şu bizim Cevdet de gelsin bakayım ben. Şunu düşün. Şunu. Bak. Ben yoktum ben. Şunu alayım. Gel şunu. Şunu şöyle çekeyim ben. Gel. Ses yok.